Gel lan buraya. Ya aga bir şey olmaz. Ya tamam aga. Ya tamam aga. Maç çok uzun sürdü ama sonunda bitti.
DS diyor ki DS benimle beraber gelsin mi diyor.
Nereye?
Markete.
Yok, gelmeyeceğim.
Tamam.
Neyse, ben oyun devam edeyim. Oğlum var ben bugün zaten neyim be? Her maç kazanırız. Var ya takımın yardımıyla birlikte bütün maçları kazanırız. Satayım. Lan sen kimsin?
Ben Kaan.
Oğlum niye buraya geldin sen?
Annem sizinle konuşuyordu. Annem bir gün markete gitmeye karar vermişti. O gün de bugün işte. Ve ben de tek başıma durdurma aldığım için sizin oraya geldim. Annem gönderdi.
Oğlum nasıl Türk cephesinin niye kenarlarında siyah şey var?
Onlar benim korumam.
Vallahi sen kırma bu. Va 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 va.
Lan DS çocuğu nasıl bakıyorsun, çocuk ağlamış ya. Gel oğlum oyuncakla oyna istersen. Hadi bakalım bunu da ye. Aha minnek hadi görüşürüz.